Merhaba arkadaşlar, benim Minecraft Survival Games videosuna hoş geldiniz. Ee, Full Solar Frost e, adlı map'teyiz. Hemen ortaya yardıralım. Hop, full damage yemedim. Abi güzel lan, güzel. Gapple var. En azından bir gapple'ımız var. Bum bum. Hadi gidelim gidelim gidelim. Burada biliyorsunuz Solar Frost. Allah bak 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 bak. Tuzakları biliyorsunuzdur zaten. Çok fazla tuzak var. Bu tuzaklara kapılmak istemiyorum. Bak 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 bak. Neresi açıldı lan? Bak çıkan şeye bak. Ya Rabbi ya. Heh, bak bak bak, burası benim istediğim yer. Şurada bir chest var. Çok güzel abi. Çok güzel. Baltamız oldu en azından. Sonunda vuracak bir şeyimiz. Alet falan filan. Ee, hemen yukarı çıkalım. Ben burayı biliyorum ya. Burayı oynamıştım birazcık. Şöyle indikten sonra şuraya hop, bir tane daha chest. Hem de double chest. Şuradan taş kılıç çıkarsa mükemmel ötesi bir şey olur. Veya bir kılıç işte. Bak aynen, çok güzel bir şey oldu bu. Şimdi hemen bir envanter düzeni. Şöyle şöyle şu şuna çok ihtiyacım yok ama yine de şuna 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 şuna. Aslında dur, baltaları alalım. Baltaları alalım. Abi. Abi dur abi. Abi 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 abi, adamın hiçbir şey yok abi. Abi mükemmel oldu lan. Cidden. Mükemmel oldu da. Ee, şunları yakalım. Şunu, şunu da yakalım. Şunu da yakalım. Hop. Tamam abi, çok güzel. Ee, ne yapalım? Şöyle bir parkurla geçtik. Adamın taş kılıcı var arkadaşlar. Hiç ona bulaşmayacağız. İki kişi var bak şurada. Oraya gidebilirim ben. Taş kılıçlı arkadaş bize bulaşmazsa çok güzel olur. Hop hop hop.
Bak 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 bak. Lavuğa bak nasıl vuruyor. Lan yürü git. Manyak mısın nesin? <laughs> Anladım seni şimdi. <laughs> Abi bak bak. Bu da bak. Bu da normal değil bak. Üçlü team tek adama karşı hakkını yedirtmem. Hakkını yedirtmem. Abi birisi öldü lan. İkili teammiş. Abi hemen uf. Şuna vurabilirsek çok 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 güzel. Nerede lan adam? Tamam abi. Hop hop. Hop hop. Tamam, deathmatch başlıyor. Biz kaçalım şuradan. O diğer bunun arkadaşı gelmesin. Olabildiği kadar sakin bir yere gidelim. Oh! Ulan ne kadar tehlikeli yer lan burası. Dur şunu al, şunu at. Tamam. Bak ölseydik ne söverdim bak. Çok güzel deathmatch'e kaldık. Ee, adam nerede? F üçü avlayalım. Gidebilir miyiz? Dur. Buradan mı gitmiş o yoksa diğer taraftan? Her neyse on dokuz saniye. Ok yapalım biraz. Derken yetişemeyiz ya. Yetişem... Açarız ama. Kerem. Ay, one by one kalmış. Okumuz da var. Çok güzel. Keşke demir kılıç yapmaya gitseydik. Mal gibi şey yaptık. Kaç kaç kaç. Abi. Lan şu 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 şu. Abi. Şu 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 şu. Şu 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 şu. Şu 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 G G. G G. G G. Çok güzeldi be. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Adamı böyle adam yaparız. Oh be. Dur şöyle bitiriş yerine geçeyim.
Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.